Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet. 30. Lem'a Ferd ismine devam ediyoruz. Geldik ikinci işaret. Birinci işareti bitirdik. En son üçüncü sikeyi okumuştuk. Geldik şu anda ikinci işarete. Kainatın alemleri, envaları ve unsurları öyle birbiri içine girift olarak girmiştir ki kainatın heyeti mecmuasına malik olmayan bir sebep hiçbir nev'ine, hiçbir unsuruna hakiki tasarruf edemez. Demek ki kainattaki alemler, kaç tane alem var? Bir rivayette 18 bin alemden bahsediliyor. Bir rivayette de sınırsız alemlerden bahsediliyor. Mesela insan kendisi bir alemdir. İnsanın türü bir alemdir. Cinler bir alemdir. Her bir cin bir alemdir. Hayvanlar alemi bir alemdir. Diyelim ki inekler türü bir alemdir. Her bir inek bir alemdir. Ondan sonra madenler bir alemdir. Alem içinde alem böyle. Sınırsız sayıda kainatın alemleri, envaları. Envalar nelerdir? Tür yani. İşte insan türü, inek türü, koyun türü, keçi türü, ağaç türü, elma türü, böyle yani diyelim ki böcek türü, sinek türü, böyle türler. Ve unsurları yani yapılar ve yapı taşları. Dört büyük unsur var, bir de yapı taşları olarak unsurlar var. Bunlar var olanlar, yani kainatta küçükten büyüğe kadar var olan her şey birbirine girift olarak, yani iç içe girmiş bir şekilde. O kadar iç içe girmiş ki kainatın heyeti mecmuasına, yani bütün kainata sahip olamayan, bütün kainatın sahibi olmayan, bütün kainata sözü geçmeyen birisi hiçbir nev'ine, hiçbir türüne, hiçbir ferdine sözü geçemez, müdahale edemez. Çünkü hepsi birbiriyle iç içedir. Birini tuttun mu, önceki derslerde ne demiştik? Kulağından tut insanı getir diyor ya, kulağından tuttun mu hepsi arkasından geliyor. Yani çünkü diğerleriyle bir bütün halindedir. Şimdi mesela kulaktan laf açıldı. Şimdi kulağın duyması için ne gerekiyor? Beyin gerekiyor. Beyin olmazsa kulak duymaz. Bir işe yaramaz. Ses gider gelir böyle. Rüzgar ıslık çalar gibi geçer. Hiçbir faydası olmaz. Beyin gerekiyor. Beyin olması gerekiyor. Beyin olması için kafatası olması gerekiyor. Beyin için bir vücut gerekiyor. Tek başına beyin bir işe yaramaz. Zaten dışarıda da hayvan beyinleri var, satılıyor, matılıyor falan. Bir anlam ifade etmiyor. Bir fonksiyonu da yok.
Dolayısıyla vücut gerekiyor. Vücut için onun bölümleri gerekiyor. Onun sistemleri, fonksiyonları, dokuları, organları vesaire vesaire. Bin bir tane mekanizma iç içe girmiş yani. Mesela diyelim ki insanın o 70 ile 100 trilyon arasında mevcut bulunan hücreleri hepsi birbiriyle girift içerisindedir. Yani alem içinde alem. Tabi insan da nedir? İnsan da dünyayla bir girift içerisindedir. Dünyanın suyuna, oksijenine, toprağına, havasına, sıcaklık oranına, azot oranına, hidrojen oranına, hepsini bütün bunlara, bir de dünyadan çık, ayına, güneş sistemine, güneşine, dengesine, ta galaksilere kadar her şeyle alakalı ve girift halindedir. Şimdi mesela insana bazen organ nakli yapılıyor. Organ nakli yapıldığı zaman ne oluyor? Onu yabancı olarak görüyor insan. O hepsi birbirine bir uyum içerisinde kendilerine, ama diğer taraftan geldiği zaman diyor ki bu dışarıdan gelmiş. Ona karşı bir reaksiyon oluşturuyor. Yani dolayısıyla kainatın heyeti mecmuasına, yani bütün kainata sahip olmayan birisi hiçbir şeye, hiçbir ferde, hiçbir türe sahip olamaz, müdahale edemez. Çünkü hepsi birbirinin iç içine girmiş. Adeta ismi ferdin cilve-i vahdeti bütün kainatı bir vahdet içine almış. Her şey o vahdeti ilan ediyor. Yani ismi ferdin cilve-i vahdeti bütün kainatı bir vahdet içine, bir birlik içerisine almış. Her şey o vahdeti ilan ediyor. Yani her şey o vahdeti, vahdaniyeti ilan ediyor. Bulunan her şey bunu ilan ediyor. Çünkü diyor vahdaniyeti anlatmıştık zaten önceki birkaç derste. Onu oradan bir daha dinlemek lazım iyice anlamak için. Her şey diyor ki bir vahdiyette, bir vahdaniyetten geliyor yani. Bir vahdaniyetten gelen bir mühür var, gizli bir mühür var. Lazer barkodla okunan bir mühür var. Orada bir barkod var. Ancak iman barkoduyla okunabilen, imanla okunabilen bir mühür var. Her şey vahdeti gösteriyor. Vahdet içine almış adeta. Nasıl içerisine almış? Şöyle. Şimdi vahdaniyete ne demiştik? Her bir şeye, Cenab-ı Hak her bir şeye, hepsine, her bir şeye ama hepsine toptan tecelli ediyor. Her bir isme. Her bir isme. Diyelim ki her bir rızkın, varlığın rızkını veren o, bütün rızka ihtiyaç duyan insan olsun, hayvan olsun, bitki olsun, cin olsun, ruhaniyet olsun, melaike olsun. Onların rızıklarını veren Allah'tır. Her yerden, her yerden ihtiyaç duyan rızkı o gönderiyor. Dolayısıyla bütün mahlukata bir teşmili bir kapsamı var. Bu nedir? Bu vahdaniyettir işte. Bu Cenab-ı Hakk'ın vahdaniyetini ilan ediyor. Mesela bu kainatın lambası olan güneşin bir olması. Bana da gelen güneş bir. Oh diyorum, güneş doğdu çok şükür, ısındım. Diyorduk binlerce yıldır. Evet. Her birimiz böyle diyor muyduk? Evet. Bütün insanlar aynı güneşten faydalanıyor mu? Evet. Her bir insana, her bir eve aynı güneşi gönderiyor. Ya.
Toprağa, her bir toprak parçasına, her bir denize, her bir denizdeki her bir damlaya, her bir bitkiye o güneş ışığını gönderen odur. Bütün mahlukata, o dünyadaki bütün mahlukata güneş ışıklarını Cenab-ı Hak gönderiyor işte. Hepsine gönderiyor. Hepsini kapsama alana içeri, alana arasına alıyor. Kapsama alana bu nedir? Bu vahdaniyettir. Birden geliyor yani. Bir olan varlıktan geliyor. Dolayısıyla bütün mahlukatın güneş lambası olan güneşin bir olması. Umum kainat birinin olmasına işaret ettiği gibi, umum kainat birinin olmasına işaret ettiği gibi demek bütün o varlıkları güneşlendiren odur. Öyleyse o bütün varlıklar ona aittir. Eğer bütün varlıklar ona ait olmasaydı, mesela diyelim ki kıtanın bir Asya kıtası işte haşa birden fazla Rab olsaydı, Allah olsaydı, Asya kıtası birinin olsaydı, Afrika kıtası da birinin olsaydı, mesela inekler birinin olsaydı, koyunlar da başka birinin olsaydı, keçiler başka birinin olsaydı ne diyecekti? Birisi diyecekti ki ben bu güneşle bunları faydalandırmak istiyorum. Birisi de diyecekti yok ben ayrıyım. Ben ayrı bir Rabbim. Ben o güneşten değil, ben başka bir güneş, adı başka olan başka bir ısındırıcı, aydınlatıcı başka bir varlıkla onları yapacağım. Dolayısıyla farklı şeyler ortaya çıkacaktı. Ve dolayısıyla ne olacaktı? Çarpışma ve dağılma ve yok olma meydana gelecekti. Ama öyle değil. Dolayısıyla bir güneşle bütün varlıkların ihtiyacını tek bir güneşten karşılayan kim ise bütün o varlıkların sahibi de odur. O olduğunu gösteriyor. İşte bu nedir? Bu vahdaniyettir. Zihayatların çevik ve çalak hizmetçileri olan hava unsuru bir olması, bütün canlıların ihtiyacını karşılayan, canlıların içerisine giren çıkan hava bir, değil mi? Hava bir. Bütün canlıların ihtiyaç duyduğu bitkilerin, hayvanların ve insanların ihtiyaç duyduğu oksijenin bir olması. Aynı oksijen, aynı karbondioksit, aynı hidrojen, aynı nitrojen, aynı azot olarak devam ediyor. Ya. Bütün insanların, bütün canlıların her tarafına girip çıkan hava bir. Hava unsuru bir olması. Ve aşçıları olan ateş bir olması. Hepsi aynı ateşten faydalanıyor değil mi? Kimse başka bir ateş yok. Aynı ateş aynı yemekleri pişiriyor. Ve zemin bahçesini sulayan bulut süngeri bir olması. Aynı buluttan. Aynı buluttan bütün dünya aynı bulutlardan yağmuru alıyor, suyu alıyor. Ve umum zihayatın imdadına yetişen yağmur bir olması, aynı bulut olması ve aynı yağmur olması ve her yere yetişmesi. Nereye ihtiyaç varsa oraya yetişiyor, yani gönderiliyor. Ya.
Şimdi şeyler hariç mesela Cenab-ı Hakk'ın imtihan etmek niyetiyle veya bazen de cezalandırmak niyetiyle istisnalar hariç olmak üzere nerede buluta ve yağmura ihtiyaç varsa oraya doğru gönderiliyor. İhtiyaca göre gönderiliyor. Şimdi sanıyorum 2010 yılındaydı. Böyle bir iki yıl, 2 yıl üst üste zannediyorum yağmur olmadı, kuraklık oldu. Ondan sonra öyle ki kökler bile kurudu. Yani insanlar diyorlardı ki, hatırlıyorsunuz onu. Diyorlardı ki artık bitkilerin kökleri bile yok oldu. Yağmur yağsa bile bundan sonra hiçbir faydası yok diyorlardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Sonra bir sonraki sene ve o seneler içerisinde, o 1-2 yıl içerisinde, 2 yıl sürdü sanıyorum. Artık hayvanlar açlıktan zayıf düştü, kesildi. Yem bulamıyorlardı. Yani yiyecek bir şey bulamıyorlardı. Hayvanların fiyatları düştü. Ondan sonra hayvanlar kesildi. Yiyecek yok. O hale geldi. Ondan sonra bir sonraki sene yağmur yağdı. Ama öyle bir bitkiler yeşerdi ki, yani hatırlıyorum kumun üzerinde bile yeşerdi. Taşlıkta bile yeşerdi. Hani insanlar diyorlardı kökleri bile kurudu. Artık yağsa da faydası yok. Yani o öncekileri bırak, her yer yeşerdi. Subhanallah ya Rabbi. Dolayısıyla da onların zihayatların imdadına yetişen yağmurun bir olması ve her yere yetişmesi. Nereye ihtiyaç varsa oraya yetişiyor. Ve ekser hayvanat ve nebatat taifelerin her birisi umum zemin yüzünde serbest yayılmaları, vahdet-i nev'iyeleri ve meskenleri bir bulunması gayet kat'i bir surede işaretler, şehadetlerdir ki meskenleriyle beraber umum o mevcudat bir tek zatın malı olduğuna delalet ederler. Şimdi mesela bakıyoruz, hayvanlar ve bitkiler aynı şekilde bütün dünyaya yayılıyor. Yani birbirleriyle alakaları, kara bağlantısı olmayan kıtalarda mesela okyanuslar içerisinde adalar var. Mesela Malezya, Endonezya gibi, Filipinler gibi ve daha küçük adını duymadığımız bir sürü adalar var. Şimdi geçen günlerde birisi yanımda oturuyordu Mescid-i Nebevi'de. Nerelisin dedim. Dedi falan adadan. Dedim neresi orası? Ondan sonra bir aç bakayım. Açtık haritayı. Hiç adını duymamışım. Bir ada, ondan sonra orada yaşıyor. Hepsi Müslüman, tamam mı? Oradan bilmem hangi ülkeye gelmiş, oradan nereye gelmiş, oradan da Medine'ye gelmiş, 24 saat içerisinde varmış, Umre'ye gelmiş, tamam mı? Şimdi bunlara bakıyorsun. Senin ülkende, senin coğrafyanda, senin şehrinde inek var. Deniz ortasında bir adada da inek var. Şimdi bak 1500 yıl öncesine gidin. İnsanların birbirinden haberleri yok. Amerika var mı? Afrika var mı? Yani insanlar bilmiyor. Burada inek var, orada da aynı inek var. Aynı inek. Burada koyun, orada da koyun. Burada sinek, orada sinek. Burada keçi, orada keçi. O adada da keçi var, orada da inekler var. Nasıl oldu bunlar? Nasıl gitti oraya?
Aynı şekilde besleniyor, aynı şekilde aynı özelliklere sahip, aynı amaç, aynı süt veriyor, aynı şekilde doğuruyor, aynı şekilde besleniyor. Bitkilere bakıyorsun, aynı çiçek burada, aynı çiçek orada. Kavun burada, kavun orada, karpuz burada, karpuz orada. Her şey bu şekilde yürüyor. Subhanallah ya Rabbi. Nasıl oldu? Bazı farklılıklar oluyor meyve ve sebzelerde. Mesela bazen burada olup da orada olmayan, orada olup da burada olmayan, orada da oranın coğrafyasında yaşayan insanların coğrafi özelliklerden dolayı ihtiyaç duyduğu sebze ve meyveleri ona göre Cenab-ı Hak ayarlıyor. Demek ki bunlar neyi gösteriyor? Bir vahdet-i nev'iyeleri, yani bunlar bir tür olarak yayılıyorlar aynı yerde, farklı şekillerde aynı şekilde yayılıyorlar. Bu da vahdeti gösteriyor. Demek ki bu neyi gösteriyor? Bu bir vahdetten geliyor. Vahdet-i ilahiyeden geliyor. Bunlar kimin ise meskenler de onlarındır. Meskenler de onundur. Yani yerler de onundur. Çünkü o yerler onundur ki onları oraya yaymış. Onlar da onundur. O canlar, bitkiler, hayvanlar ve insanlar da onundur. Hakikaten hiç düşündünüz mü? Okyanusun ortasında bir adaya bu inekler nasıl gitti? Nasıl oluyor bu böyle? Değil mi? Nasıl oluyor böyle? İnsanlar nasıl gitti? Subhanallah ya Rabbi. Şimdi gemi diye insan aklına geliyor da birkaç bin yıl öncesine kadar gitsen oradan neyin olup olmadığından insanların haberi yok. Zaten deniz aşırı yolculuklara gemiler zaten müsait değildi. Evet, dolayısıyla meskenleriyle beraber umum o mevcudat bir tek zatın malı olduğuna delalet ederler. Yani hem yerleri hem onların yerleri hem de o mevcudat, o yerler üzerinde bulunan mahlukat, canlılar, onun, o canlılar ve cansızlar. Çünkü cansızları da ayarlamış. Dağlarını, bağlarını, bahçelerini, denizlerini, nehirlerini, taşlarını, yollarını da mahlukatının faydalanacağı şekilde ayarlamış. Meskenler ve mahlukat hepsi o vahdet olan o tek bir zatın malıdır. Çünkü hepsine aynı şekilde muamele ediliyor. Bu da tek bir varlığın malı olduğunu, yani tek bir Allah'ın malı olduğunu gösteriyor. İşte buna kıyasen, şimdi bu söylediklerimize kıyasen karşılaştırmayla bütün kainatın böyle birbirine girift olan envaları, türleri yani. Tür dediğimiz biliyorsunuz zaten. Bütün kainattaki türler böyle birbirine girifttir. İç içerisine, iç içe girmiştir. Envaları mecmu kainatı öyle bir kül hükmüne getirmiştir ki icat cihetiyle tecezzi kabul etmez. Dolayısıyla bütün kainatı büyük bir bütün haline gelmiştir, getirmiştir. Yani kainat her biri küçük bir bütün olan bütünlerden oluşmuş büyük bir bütündür.
Öyle büyük bir bütün haline gelmiş ki birbirinden ayrılması, birbirinden o şekilde yaratılmış ki birbirinden ayrılması, kopması kabul edilemez, mümkün değil. Birini çektin mi hepsi beraber gelir. Onu ondan ayıramazsın. Yani böyle üst üste dizilmiş portakalları düşünün. Birini çektin mi hepsi dökülecek. Böyle yani arkasından hepsi gelir. Umum kainata hükmü geçmeyen bir sebep, rububiyet cihetiyle ve icat keyfiyetiyle hiçbir şeye hükmedemez ve bir tek zerreye rububiyetini dinlettiremez. Demek ki umum kainata, yani bütün kainata sözü geçmeyen, bütün kainata hükümdar, hükümferma olmayan birisi bir sebep rububiyet cihetiyle ve icat keyfiyetiyle, yani onları yönetmek, terbiye etmek, rızıklarını vermek ve yaratmak cihetiyle hiçbir şeye, bütün kainata hükmetmeyen hiçbir tek bir şeye bile hükmedemez ve tek bir zerreye, atoma, atomun altındaki zerreye bile rububiyetini, Rablığını kabul ettiremez. Ya zerreye hükmedemeyen tek bir zerreye kainata hükmedemez. Zerreye hükmeden kainata hükmeder. Kainatın hepsine hükmedemeyen tek bir zerreye hükmedemez. Yani bu hücre değil ha, hücrenin detaylarının detaylarının detayısı. Zerre dediğimiz o nesimden, esir maddesinden oluşuyor yani. O esir maddesi. Yani hatta o atomun içerisinde oluşturan maddelerdir. Zerreler onlardır yani. Onlara rububiyetini dinlettiremez, kabul ettiremez. Çünkü o zerre, o tek bir zerre bütün kainatla bağlantılıdır. O zerre atom ile bağlantılı bir denge halindedir. Bir sistemi var. Atom da yapıları oluşturuyor. Yapılar hücreleri, hücreler sistemleri ta sonuna kadar kainatın en büyük yıldızına kadar sistemler bu şekilde birbiriyle alakadardır. Üçüncü işaret. İsmi Ferdin tecelli azamıyla kainatı birbiri içinde hadsiz mektubat-ı samadaniye hükmüne getirip her mektupta hadsiz hatem-i vahdaniyet ve pek çok mühre ehadiyet basılmış gibi her bir mektubun kelimatı adedince ahadiyet mühürlerini taşıyor ve o mühürlerin adedince katibini gösteriyor. Şimdi ismi Ferdi zaten konuşuyoruz. İsmi Ferd'in tecelli azamıyla, yani en büyük tecellisiyle. Çünkü ismi azamdır bu. Kainatı birbiri içerisine girmiş hadsiz mektubat-ı samadaniye hükmüne getirmiş. Şimdi mektubat-ı samadaniye ne demek? Mektubat-ı samadaniye, yani samet demek hiçbir şeye ihtiyacı olmayan ama her şeyin ona muhtaç olduğu İsim demektir. Dolayısıyla her bir kainat içerisinde hadsiz böyle mektuplar var. Mesela insan bir mektuptur, kalp bir mektuptur, ağaç bir mektuptur, çiçek bir mektuptur. Bunlar her biri mektubat-ı samadaniyedir. Yani onlar her biri gösteriyor ki kendileri muhtaç ama onları yaratan hiçbir şeye muhtaç değil. Bunu gösteriyor. O yüzden mektubat-ı samadaniye deniliyor. Ve her mektupta, bu her bir insanda, her bir bitkide diyelim ki mektupta hadsiz hatemi vahdaniyet, sınırsız vahdaniyet mührü var. Şimdi bir önceki derste ne demiştik? İnsanın yüzündeki sikke-i ahadiyetten ve vahdaniyetten bahsederken orada bütün insanlardan ayırt edici özelliği var insanın yüzünün. 100 milyar belki daha fazla sınırsız sayıdaki insanlar bile olsa onlardan ayırt edici bir özelliği var. İşte her bir mektubat-ı samadani, yani her bir varlıkta diğer bütün varlıklardan ayırt edici sınırsız sayıda bir özellik var ki bunlar Cenab-ı Hakk'ın Ferd isminin tecellisi bir alt şubesi olan vahdaniyet isminin mührüdür. Allah! Sınırsız vahdaniyet mührü var. Her bir mektubat-ı samadani üzerinde, yani her bir varlık üzerinde sınırsız vahdaniyet mührü vardır. Sınırsız. Çünkü bütün o varlıklara o mührü o koymuştur ve her birinin mührünü ayrı ayrı koymuştur. Ama o her bir mühür gösteriyor ki onu o mührü, oraya o mührü yapıştıran odur. Allah Allah. Ve pek çok mührü ahadiyet basılmış. Ve her birine ayrı özellikler. Her birinin diğer bütün varlıklarla ortak özellikleri ve ilişkileri var. Bu vahdaniyetini gösteriyor ve her bir varlığa da kendine özgü özellikler vermiş. Mesela yüzünün farklı olması, göz renginin farklı olması, parmak uçlarının farklı olması kendine özgü özellikler vermiş ki bu da ahadiyettir. Bu da pek çok diğerinden ayırt edici özellikler var. Burada da ahadiyet mühürü basılmış demektir. Her bir mektubun kelimatı adedince ahadiyet mühürlerini taşıyor ve mühürlerin adedince katibini gösteriyor. Şimdi diyelim ki bir insan bir mektupsa onun kelimeleri nelerdir? Onun kelimeleri hücrelerdir. Hücrelerden oluşmuş, 100 trilyon hücreden oluşmuş bir mektuptur insan. İşte bu 100 trilyon hücrenin her birisi bir ahadiyet mührü var. Çünkü bu her bir hücre başka bir insanın hücresinden farklıdır. Dersin başına dediğimiz gibi bu hücrenin, bu insan toplam insan mektubunun içerisinde dışarıdan başka bir insan hücresi bir nakil, bir doku nakli, bir organ nakli yapıldığı zaman direkt onu yabancı olarak görüyor. Bu bizden değil diyor.
Ya 100 trilyon hücre diğer bütün hücrelerden farklıdır. Bu işte nedir? Ahadiyet mührüdür. Kendisine özgü olarak yaratmış Rabbil Alemin. Spesifiktir bu. Girdiği zaman diyor bu bizden değil. Direkt reaksiyon gösteriyor. O yüzden bu organ nakillerinde, organ nakilleri yapıldığı zaman böbrek nakli, kalp nakli, o doku reaksiyonunu durdurmak için bu yabancıdır deyip onu geri itmeyi durdurmak için ne yapıyor? Sürekli ilaç kullanılıyor. Dolayısıyla doku nakli alan insanlar sürekli ilaç kullanmak zorunda. O reaksiyonu, o reddi, doku reddini, bu bizden değil, reddediyor. Dışarı atıyor, onu durdurmak için ilaç kullanıyor, bastırıyor onu, yoksa onu kabul etmiyor. Bu bizden değil diyor yani. Evet, 100 trilyon hücrenin üzerine 100 trilyon ahadiyet mührünü yapıştırmış böyle. Allah Allah. Ve o mühürlerin ve bu mühürler adetince katibini gösteriyor. 100 trilyon mühür varsa o 100 trilyon mühür 100 trilyon defa onun katibini yani yaratıcısını gösteriyor. 100 trilyon defa. Bir de o hücrelerin içerisindeki hücrecikler var. Bir o da oraya da insen daha çözülmüş değil yani. Evet. Her bir çiçek, her bir meyve, her bir ot, hatta her bir hayvan, her bir ağaç birer mühr ahadiyet ve birer sike-i samediyet olduklarını ve bulundukları mekan ise bir mektup suretini alması cihetiyle her biri bir imza şeklini alır, o mekanın katibini gösteriyor. Ya çiçek, meyve, ot, hayvan, her bir ağaç birer mühr ahadiyet, birer ahadiyet mührüdür ve birer samadaniyet sikkesidir, damgasıdır yani. Her biri gösteriyor ki biz muhtaçız ama bizi yapan muhtaç değil. Niye muhtacız? Oksijene muhtacız, kana muhtacız, beslenmeye muhtacız, havaya muhtacız, rızka muhtacız. Muhtacız da sınırsız sayıda ihtiyacımız var. Her biri bunu gösteriyor. Çünkü diğer bütün mahlukatla ihtiyaç ve ilişki halindedir. Dolayısıyla bunlar gösteriyordu ki bulundukları mektup bu şekilde, bulundukları mekan bir mektup yani bir bütün şeklini alıyor ve bunların her biri de bir imza şeklini alıyor ve o mekanın yani o mektubun diyelim ki insanın, hayvanın, bitkinin katibini, yaratıcısını göstermiş oluyor. Mesela bir bahçede bir sarı çiçek, o bahçe nakaşının bir mührü hükmündedir. O çiçek mührü kimin ise bütün zemin yüzündeki o nevi çiçekler o zatın kelimeleri hükmünde olduğuna ve bahçe dahi onun yazısı olduğuna açık bir surete delalet ediyor. Bir bahçede bir sarı çiçek var. Ne diyor Yunus Emre? Sordum sarı çiçeğe annen baban var mıdır? O sarı çiçek kimin ise Bütün kainattaki sarı çiçekler onundur. Kainat da onundur. Mekan da onundur. Çünkü o mekan onun olmasa o çiçeği oraya dikemez. Mekan sahibi ayrı olsa, çiçek sahibi ayrı olsa çiçeği oraya dikebilir mi? İzin alması gerekir. Bütün mekanlar için izin alması gerekir. İzin verir de vermez de. Demek ki izin yok. Her bir şekilde bütün dünyada o şekilde yayılmış. Öyleyse çiçek kiminse mekan da onundur. Buradaki çiçek kiminse, Asya'daki çiçek kiminse Afrika'daki çiçek de onundur. Ya Avrupa'daki de onundur. Amerika'daki de onundur. Deniz aşırı ülkelerde, adalarda bulunanlar da onundur. Onu oraya o yaratmıştır. Ya işte tefekkür böyle. Demek oluyor ki her bir şey umum eşyayı Halık'ına isnat edip azami bir tevhide işaret ediyor. Bu müthiş bir cümle. Her bir şey ne olursa olsun, küçük ya da büyük, her bir şey bütün eşyayı, var olan her şey, yani bütün kainatı Rabbine dayandırıyor. Yani sen birini tuttuğun zaman o bir şey, o herhangi bir şey bütün kainatı Rabbine dayandırıyor. Ve bu azami bir tevhide işaret ediyor. Yani o şeye el attığın zaman o şey bütün kainattaki her şeyle girift bir ilişki içerisindedir. Bir bağlantısı var. Ve o bütün her şeyin bir vahdetten, vahidiyetten geldiğini gösteriyor. Halıkına, yaratıcısına dayandırıyor ve bir tevhide aynı zamanda işaret ediyor. Çünkü hepsi birbiriyle iç içe ve bütün ihtiyaçları bir tarafından karşılandığını gösteriyor. Eline attığın zaman bir şey diyor ki beni besleyen kimse bütün mahlukatı besleyen odur. Çünkü sistem aynı şekilde işliyor. Aynı mühür var, aynı damga var, aynı sike var, aynı lazer barkod var. Aynı şekilde okunuyor. Bir tevhidi gösteriyor. Birine el attığın zaman seni bütün kainatın Halık'ının bir olduğunu olduğu gibi sana gösteriyor ve azami bir tevhide işaret ediyor. Azami, en yüksek derecede bir tevhide onun bir olduğunu bize göstermiş oluyor böylelikle. Evet, üçüncü işaret bitti. Geldik dördüncü işarete, onu inşallah sonra okuruz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.